Terlemeyle olabilir. Bakın ter yoluyla metabolizma atıkları atabiliriz. Terleme olabilir. Bir diğeri idrar olabilir. Bir diğeri tek hücreli ise eğer hücreden direkt atma olabilir. Hücreden direkt zardan atma olabilir. Veya dışkılama olabilir. Arkadaşlar çok hücrelilerde, yüksek organizmalarda bunların hepsi birden görülecek ama tek hücreli canlılarda iç dengeyi sağlamak için özellikle tatlı sularda yaşayan tek hücrelilerde içeriye giren fazla suyu atan kontraktil koful denilen bir yapı var. Mesela size şöyle bir terliksi hayvan çizeyim. Tatlı sularda yaşayan bu terliksi hayvan yani paramesyumun şurada çekirdeği var iki tane. Şurada içinde ise fazla suyu atmasına yarayan yıldız şeklinde şöyle yıldızların biraz yamuk oldu ama neyi var arkadaşlar? Kontraktil koful. Bu kontraktil koful içeri giren fazla suyu dışarıya boşaltır. Tek hücrelilerdeki boşaltım organeli olan kontraktil kofulu da unutmayalım. Bu şekilde arkadaşlar boşaltımı da tamamlamış olduk.